Hello. Bugün yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün birileri okulda geri dönüş yapıyorlar. Geçmeden önce iyi like atmayı, abone olmayı unutmayın. 3, 2, 1. Yine başladı okul ya. Yine sınıfın zekisi geldi. Dokunma. Evet, bu arada karakterleri yeni tanıtıyorsunuz. İlk başta size karakterlerden bir bahsedeyim. Bahsedeceğim ama kısa videonun altında linke tıklamayın. Abone de olmayın. Başlıyoruz. Tatiliniz nasıl geçti bakayım? Kötü kötü. Kimler ne yaptı? Hocam ya klasik biz havalıydık. Yani her gün gidiyorduk. Diyorduk ya tatiline köye. Ya da her yere bile gittik. Sen nereye gittin kaçım? Ben de klasik. Yani ben de evde geçirdi günümüzü işte. İşte. Oğlum sen ne yaptın? Ben hep evde geçti. En çok uyudum. Zaten uykucusun. Zaten uykucusun hala. Sen? Evet. Ben tabii ki de ilk bokstan sonra basketboldayım. Ve her şeyi yaptım. Zaten beni biliyorsunuz hocam ya. Yani her gün ders çalıştım. Gün boyu ders çalıştım yani. Sen neysin kaçım? Sen ne yaptın? Evet, her gün tatile gittik. Paris, İtalya, başka nereye gittik? İspanya. Her yere gittik. Yalnız ders çalışmayı da ihmal etme. Yani, yalnız da ihmal etme değil, ihmal etme canım. Canım. Siz bir boksör görseniz benim kaslarımı göreceksiniz yani ya. Ay, başladı yine. Kanka. Nasıl geçti günün? Ah, konuşmayın orada. Zaten sizi diyorum. Atarım sınıftan lütfen. Hocam abartıyorsunuz yani. Yani yönetmen ya. Niye bu okula soktun bize? Evet, yeniden bu okuldasınız. Çünkü okumazsanız 200 bin buraya eğer 5 like gelmezse yok gelmezse hep okul okuyorsunuz. Arkadaşlar ya bir like mardivana yapıyorum. 5 değil, 10 değil, 15 like bekliyorum. Bekliyoruz. Evet. Abone de olmayı unutmayın. Tamam, eğer işim bittiyse artık tek yapalım yani. Evet çocuklar, ilk defterlerinizi açın. Dersimiz matematik. En sevdiğim. Herkese sözlü yapacağım. Aa!
İlk ben kalkarım. Gel hızlı. Karakterleri tanıyacağız arkadaşlar. Bu hızlı. Ama adından belli değil. Çok zeki ve 5 senedir takdir oluyor. Daha doğrusu 4 senedir. Evet. Hemen bu işlemi yapalım. Şimdi ilk böyle yapalım. Sonra da böyle yapıyoruz. Evet. Evet. Oo! Şimdi verdiğim soruya cevap ver. Ver. İstanbul'u kim fethetti? De. Eğer yorumlar daha çok geldiyse Fatih Sultan Mehmet diyorsunuz, abone olun. Eğer Erdoğan diyorsunuz da like atın. Şimdi birlikte doğru cevap hocam. Fatih Sultan Mehmet. Evet, aferin oğlum, geç yerine. Evet, sen gel bakayım. Hocam karnım patladı, tuvalete gidebilir miyim? Dersin o anda. Ay, nerede bu? Nerede bu? Heh, bütün cevap. Da. Oğlum taktiğini de ama geliştirmen gerek. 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 Hocam ben çarken bile orada kamerayı müdüre. Hocam dur. Söz yap. Evet. Evet. 1000 çarpı 2666 kaç eder? Eder. Bir falan filan. Oğlum. 5 milyon 566 çarpı 5666 çarpı 2014. 2013. Oo! Bu sene takdir bekliyorum zannediyorum. Bu sene takdir getirmeyenin ağzına vurarım. Tamam hocam. Geçebilir miyim? Hayır. Uy. Neyse yerime geç. Kamerayı yakınlaştıracağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet. Şimdi herkes kitaplarını açsın. 7. sayfada kaldığınız yerden devam ediniz. Ay 257 mi? Tamam hocam. <laughs> 257 çok iyi olacak. Olacak. Şimdi herkes onu yapsın.
Tabii de kopya çekecek. Yani harika çektim. Çektim. <clears throat> Hocam kaç dakika var? 5 dakika oğlum. Benim saatim yanlış gösteriyor. 6 da olabilir. Belki de öyledir. Belki. Evet, herkes kaldırsın bakayım kitapları. Bunlara bakalım. Kalksınlar. İlk soruyu ne yaptınız? Ben B. Ceyhan. Ceyhan. Tabii ki de Ceyhan. Ben de Ceyhan. Ben Adana yaptım. Kızım sen geri zekalı mısın? Adana ne alaka? O alaka. Tabii ki de doğru cevap Denizli olacak. Ceyhan. Ha, pardon. Ceyhan olacaktı. Yüz Ceyhan. Ve en zorlandığınız soru kim yapmak ister? Hocam D cevap. Doğru. Ne? Ben Ceyhan yaptım. Ben Denizli. Ben Bursa. Oğlum geri zekalı mısın? Bursa yapan inektir. İnek. İşte inek zeki oluyor. Yani benim gibileri. Senin özelliklerin olmadığın. Tamam ya tamam. Abi kendimle bir de hava atıyorum yani. <laughs> Ay başladı yine. Evet. Test çözmem gerek. Ben buranın okulun havalısı olacağım. Tamam. Evet, herkes zorbalıkları yapmasın ve herkes çabuk matematik defterlerini açsın. Evet, zil çaldı. Hadi bakalım gidelim. Gidelim. <laughs> Evet, test çözeceğim. Tamam. Ne yapsam, aklımda bir fikir var. İşte oturup tabii ki de ben birazcık gideceğim. Gezeceğim burayı. Özlemişim. Ne yapsam? Ben de arkadaşımla sohbet edeyim. Ne yapıyorsun kanki? Sıkıldım yani. En iyisi kantine gideyim. Kantin beni bekle. Lan ne ara zil çaldı ya? Oldu. Evet, bu videonun sonuna geliyoruz. Geliyoruz. 14 aboneyiz ve şimdi oldum 14 abone. Bunu gerçekten bilmiyorum. Ama gerçekten 14'ten ben 20 olmaya çalışıyoruz. O yüzden ben her kişiye 5 sevdiğim yorumu bu kanalda yarın yapacağım. Daha doğrusu 30 Eylül'de. Herkes 30 Eylül'de bekliyorum. Bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Bye bye.